Flota makinamız bu. Flota açıyor. Yani şunun gibi. Şunun gibi flota yapacak cepleri. Önce ustamız fermuarı koydu. Şimdi tekrar yapar mısın? Fermuarı tekrar koyar mısın? Şu, şu fermuarı koydu lazerin olduğu yere. Daha sonra filotayı kumaşını koydu. Evet. Buraya da kumaşı yerleştirdi. Ha, lazerle yakıyor, açıyor orayı. Makine de etrafını dikiyor. Ha. Bakın. Verdi, bitti. Dur, bitiş hali. Bu. Fermuarı dikti, filotayı yaptı. Harika ya. Ha.